Kardeşim uyan.
Aa, kimsin ya sen?
Kardeşim. Kardeşim. Karantina bölgesindeyiz kardeşim şu anda.
Ne karantinasından bahsediyorsun ya?
Virüslendin kardeşim, virüslendin.
Abi ne virüsü, ben aşımı oldum.
Bu yeni.
Ya ne koyayım?
Hollanda'dan geldi kardeşim bu virüs ya.
Abi ne Hollanda'sı, daha Çin'den kurtulamadık.
Hollandalı iki çift.
Evet abi.
Burada dün çiftleşti.
Ne yapmış ya?
Çift.
Nasıl çiftleşmiş abi?
Spermler şu an senin vücuduna yayıldı.
Ülkeye geldi bize mi girdi abi amına kodumun şeyi ya?
Hollanda'dan geliyor ya bu virüs.
Evet.
Birazcık cinsiyet değişimi olabilir.
Ne abi, ben kadın mı olacağım, beni mi sikecekler de?
Seni dezenfekte edeceğim kardeşim.
Evet abi, evet amına. Abi sık bir şeyler yap.
Kız hormonlarımız daha ağır basacak.
Yarrağı yedik.
Şimdi senin suni teneffüs yapacağım.
Abi git başımdan ya.
Kardeş, senin erkek testisine sokacağım. Dediklerimi tekrar et. I Q önlü lan.
Ay kim mi lan?
Daha sert olman gerekiyor. I Q önlü lan.
Ay kim mi lan?
I I Q ayol.
Ay şu ayağını siktirtme ha.
Tamam kardeşim bir dur. Ben şimdi gidiyorum. Ambulans geliyor. Ekip gelene kadar bunu üstüne başına sık.